Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yani Toka Life Lisa Deniz TV'ye. Arkadaşlar ben kanalımı değiştirdim. Artık Toka Life videoları çekeceğim. Şimdi evimi tanıtacağım. Hemen evimi göstereyim. Burası bahçe. Şöyle küçük. Burası da gördüğünüz üzere böyle burada ayakkabılarını falan değiştiriyor. Çanta alıyorlar. Çıkıyorlar evden. Bildiğiniz gibi bu dönemlerde lanet koronavirüsü olduğundan dolayı burada maskelerimiz ve dezenfektanımız var. Burası mutfak. Bence güzel oldu. Bu arada mutfağı, yani bu evin bu katını Toka Life King'den aldım. Toka Life King'e ve Toka Life Queen'e abone olabilirsiniz. Hemen söyleyeyim dedim. Burası mutfak gördüğünüz gibi. Burada böyle yemek masası var. Bu böyle şey için. Burada duruyor sadece bu. <laughs> Kullanılmıyor. Hani evde hep kullanılmayan bir masa olur ama orada durur ya sürekli, o gibi. Burası tabii daha eşyalar tam yerleşmedi. Sadece evin plan gibi bir şey oldu. Şimdi burası böyleydi. İkinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. İşte hemen çıkalım hemen ikinci katımıza. Evet arkadaşlar, ikinci katımıza geldik. Hemen burayı da göstereyim. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Bunun için özür dilerim. Evet arkadaşlar, burası da böyle havuz. Burada böyle işte spor yapıyorlar böyle. Ay. Ya. Düştü ha. Evet arkadaşlar. İşte dediğim gibi böyle. Burada hayvanlarımız var. Herkesin ismini söyleyeceğim ama ilk önce evi tanıtayım. Dediğim gibi daha yerleşmedi tam olarak ev. Burası çocukların odası. Burası anne ve babanın odası. Ay. Fırladı. Burası çocukların oyun odası. İşte burada basket potası. Sonra işte salıncak falan oyun evi. Burası çalışma odası. Arkadaşlar herkesin ismini tek tek söylüyorum. Şöyle çocuklarını vereyim. Cemre, Deniz, Bunun adı Bulut ve Leysa. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımın adı bildiğiniz gibi Leysa Deniz. Yani oradan da biraz yola çıkarak koydum isimlerini. Zaten çocukların odasında da yazıyor isimleri, bakın. Cemre ve Deniz. Ben bu arada çocukların odasını çok şirin buldum. Bence çok tatlı oldu. Hayvanların ismini söylemedim. Hayvanların ismi Sütlaç ve Kömür. Ay pardon arkadaşlar, kömür değil duman duman. Hep karıştırıyorum ikisini. Evet. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.